Siz oraya işkencede size yapılanları anlattınız. Ama bunun aile yönünü dile getirmemiştik.
Evet.
Aileniz nasıl karşıladı o sırada? Aileniz ne durumdaydı? Onların psikolojileriyle birlikte yaşadıklarınızı anlatmaya başlamışsınız. Başlayalım, buyurun.
Ya şimdi düşünün yani o zaman 4 tane çocuğumuz vardı. 92. En küçüğü 3 yaşında. En büyüğü 82, 10 yaşında. Yani 3 yaş ile 10 yaş arasında 4 tane çocuk.
3-10 yaş arası. Evet.
Ve bunların başında bir anne. Ve bizi de paldır küldür görev diye çağırıyorlar. Çağırdıkları yer işkence görülecek. Yani böyle karanlık bir kuyuya girer gibi bir yere gidiyorsunuz. Başınıza ne geleceği meçhul. 90'lı yıllar Türkiye'de faili meçhullerin yani olduğu dönem, karışık bir dönem, suikastların yaşandığı bir dönem.
Olduğu dönem. Evet, evet. Evet.
Öyle bir ortamda biz de işte oraya çağrıldık. Ve bir kere böyle bir şey olduğunda bunu herkes anlatamıyorsunuz. Ya Mustafa Hacımustafaoğulları, işte Mustafa Yüzbaşı işte hapse girmiş. Ya niye hapse girmiş ya Mustafa? Yani ya insanlar bunu izah edemiyorsunuz. Ya kardeşim işte namaz kıldığımız için, işte dindar olduğumuz için falan.
Ne yaptı ki? Bir şeyler yaptı bu adam ya.
Ya geç orayı falan. Öyle bir şey olur mu?
Peygamber Hoca.
Olacak şey mi yani bizim ordumuzda?
Namaz kıldığı için bir insan.
Anlatamıyorsun da insanlara yani. Böyle bir ortam. Bir de böyle bir şey olduğunda etrafta en yakın olan insanlar senden uzaklaşıyor.
Tabii.
Yani en samimi olduğun arkadaşların bile burada bir yangın varsa herkes yangından kaçar.
Tabii.
Bu insan psikolojisidir.
Tabii ki.
Burada bir tehlike var, tehdit var. Mustafa'ya yakın olursak biz de sıkıntıya gireriz.
Tabii.
Ya şimdi bizim etrafımızdaki bütün dostlar çil yavrusu gibi dağıldı.
Dağıldılar.
Yani şimdi düşünün, ben ertesi gün sabah gideceğim. Akşam ne olması lazım? Benim evimde yakın arkadaşların, dostların bana gelmesi lazım değil mi?
Bir teselli ederler bir yani evet.
Bir geçmiş olsun bir şey demesi lazım. İnsan başına bir iş geldiği zaman bizim geleneğimizdir yani. Bırak kimsenin, yani o zaman cep telefonu falan pek yok.
Cep telefonu tabii o yıllarda.
Normal telefon var. Telefonla bile arayan yok.
Fakat bizim hiç unutmam Reşat Erdoğan diye bir kontrolör yarbay vardı. Akşam kapı çaldı. Baktık. Reşat Yarbay eşini almış. Tabii hayat görüşü, dünya görüşü olarak benimle hiç alakası olmayan bir adam. Yani öyle bir insan.
Demek vicdan sahibi bir insan.
Fakat yenge hanım, buyur komutanım hoş geldiniz falan. Ya Mustafa dedi, hanımlar otursunlar dedi. Biz dedi çıkalım dedi, şöyle arabayla gezelim dedi falan. Ben anladım, adam bize moral desteği vermeye gelmiş yani.
Moral desteği vermek tabii.
Fakat hiç unutmam onun yaptığını.
Tabii unutulma.
Yani dedim ya komutanım yani çok sağ olasın dedim, iyi düşünmüşsün ama benim yani rahatım ben dedim ya. Böyle bir sıkıntı yok. Buyurun dedim, bir an oturalım. Yok ya şöyle. Vallahi geçmiş gün ben mi ona uydum, o mu eve girdi tam hatırlamıyorum yani. Fakat onun bu yaptığını, yani o tek o geldi.
Evet.
Yani Allah yaşıyorsa kulakları çınlasın yani.
Allah selamet versin.
Allah selamet versin. Yengeye de ona da.